Aşka doğru, aşkla yol alan erlerin gönlündeki mana, aşkın ta kendisiydi. Yolculuğun kendisiydi aşk ve yolcu. Aşkın içinde aşktan aşka doğru seyretmekteydi. Muhammed'in yıldızı doğdu diye haykıran sese kulak vermekti aşk. Ve onu işitmekti. Henüz yeni doğmuşken ümmeti, ümmeti derken yüzyılların ötesinden onun sesini duymaktı aşk. Başına bir iş gelmesin diye çocukluğundan itibaren onun üzerine titreyen Abdülmuttalib'in ve Ebu Talib'in bakışlarıydı aşk. Kendini Muhammedül Emin'in ellerine bırakan, onun ellerinden aldığı huzurla bütün müminleri kucaklayan Hacerül Esved'in duruşuydu aşk. Sakin ol, unutma ki üzerinde bir nebi, bir sıddık ve iki şehit bulunmakta dediğinde güzeller güzeli Efendimiz hemen sakinleşen ve sükunetini yüzyıllardır muhafaza eden Uhud'un dirayeti ve hüznüydü aşk. Bir gün ashab-ı kiram, seni hutbe okurken göremiyoruz ey Allah'ın Resulü, daha yüksek bir yere çıksan demişlerdi. Üç basamaklı bir minber yapıldı hutbe için. Peygamber Efendimizin o zamana kadar yaslanarak hutbe okuduğu hurma kütüğü ağlamaya ve inlemeye başlamıştı. Peygamber Efendimiz o kütüğe bir şeyler söyledi ve kütük sustu. Bir hurma kütüğünün gözyaşlarıydı aşk. Allah Resulü'nün torunlarının daveti üzerine Medine'ye gelen ve ezan-ı Muhammedi okuyan Bilal-i Habeşi'nin sesini duyan Medine halkının Allah Resulü'nün geldiğini düşünüp Mescid-i Nebevi'ye koşmasıydı aşk. Ve Hazreti Bilal'in ezan okurken hüzün ve özlemle duygulanıp Eşhedü enne Muhammeden Resulullah diyememesiydi aşk.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Anadolu bozkırında Allah Resulüne aşk ve muhabbetiyle canım kurban olsun senin yoluna, adı güzel, kendi güzel Muhammed diyerek dolaşan Hazreti Yunus idi aşk. Sina çölünü ordusuyla birlikte geçerken bir ara atından inen ve niye indiği sorulduğunda görmüyor musunuz? Allah Resulü önümüzde yürürken biz nasıl atımıza binelim diyen Yavuz Sultan Selim Han'ın edebiydi aşk. Hadimül Haremeyn olan ecdadın varalım kuyu dilaraya gönül hu diyerek, kokalım güllerini goncayı hoş bu diyerek, şerbeti lali hayali bizi öldürdü medet, gidelim kuhine yarın bir içim su diyerek ifadeleriyle seslenen sultan torunlarının hissiyatıydı aşk. Demir ağları Allah Resulü'nün yanına kadar ulaştıran ve bu ümmete asıl hizmeti yapan Osmanlı sultanlarının Allah Resulü rahatsız olmasın diye rayların altına keçe döşemesiydi aşk. Haremeyn'e ziyaret için yola çıkan Osmanlı Paşası'nın bir ara gafletle ayağını Medine'ye doğru uzattığında, sakın terki edepten kuyu mahbubu hudadır bu, nazargahı ilahidir, makamı Mustafa'dır bu diyerek paşayı ikaz eden şair Nabi'nin lisanıdır aşk. Müjdecim, kurtarıcım, efendim, peygamberim, sana uymayan ölçü hayat olsa teperim diyerek bu milletin gençliğine önder kim, rehber kim ve ölçü nedir bunu öğreten Üstad Necip Fazıl'ın hayatıydı aşk. Ve aşk idi mana ve yolculuk aşka idi.